Bugün Sirkeci'de Hayyam Pasajı'ndayım. 3 popüler vlog kamerasının fiyatlarını online fiyatlarla kıyaslayacağım.
Sony ZV-E10 II 16-50 kit lensle beraber,
Fuji X-M5 15-45 kit lensle
ve Osmo Pocket 3 Creator Combo. İlk dükkanda Sony 55.000, Pocket 3'e 45.000 TL dediler. Fuji ise yok. İkinci dükkandayım. Sony 52.000, Pocket 3 46.000 lira. Fuji hala yok. Üçüncü dükkandayım. Sony 54.000, Pocket 3 50.000 lira. Fuji yine yok. Fuji sadece Türkiye distribütöründe var diyorlar. Kısacası Hayyam ortalamasına gelirsek Sony ZV-E10 II 52-53 bin civarı. Pocket 3 46-47 bin bantlarında geziyor. Bunlar nakit fiyatlar. Taksitte komisyon var. Online fiyatlara gelirsek Sony 52-60 bin lira arasında. Pocket 3 38-40 bin civarında. Fuji X-M5'e gelirsek o yok gibi. Sadece body var. O da 59 bin lira civarında. Ekstra olarak online'da taksit yapılabiliyor. Üstelik komisyon almıyorlar. Sonuç olarak Sony Hayyam'da daha ucuz. Pocket 3 ise online'da çok daha avantajlı. Fuji'yi bulmak ise bu dönemde epey bir zor.
Evet, Hayyam'da durumlar böyleydi. Fuji X-M5 hiçbir yerde satılmıyor. Sadece Fuji Türkiye'de bulabiliyorsunuz. Diğer fiyatlarla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.